I am not a king, I am not a god, I am...
My name is Aiden Caldwell.
Herkese selamlar. Bugünkü videomuzun konusu askeri teknoloji nasıl çok rahat bir şekilde kasılır, hilesiz bir şekilde. Çoğu insan biliyordur. Ben oyunu bir süredir oynamadığım için çoğu şeyden geri kaldım. Fakat bilmeyenlere bulduğum için çekmek istedim. Herhangi bir airdrop bulmanız yeterli. Ben biraz basit bir yöntemini buldum. Basit bir mekanda. Eğer map'te bu kısımdaki airdrop'u almadıysanız işiniz çok kolay. Fakat buraya çıkması biraz oyunun late kısmına dayalı. Çünkü kanca ve paraşüt gerektiriyor. Bunun daha basit yapıldığı yerler var. Onları bulursanız daha iyi yaparsınız. Tek yapmanız gereken şey birazdan göstereceğim olay. Çok basit zaten. Yani bunu her airdrop'ta yapabileceksin. İlla burada yapmana gerek yok. Olayımız e, bir airdrop buldunuz. Kilidini açtınız ve military e, teknoloji, işte teknolojinizi aldınız. Yanındaki işte giysini al, giysiyi aldınız ve para veren bir item var. Buraya geliyor. Onu da aldınız. Ardından bir şey kalmıyor. Bu şekilde alınmış oluyor. Size X P'si geliyor. Biraz uzaklaşırsanız mesela şu an benim yapacağım kadar. Yani ben şu binadan buraya geldim. Tekrar dönüyorum. Ve gördüğünüz gibi sıfırlanmış bir şekilde geliyor. Burada tek sıkıntı e, burada vereceği giysi değişmiyor. Yani farklı farklı giysi kasamayacaksınız. Mesela kolluk veriyorsa tekrar göstereceğim. Gördüğünüz gibi gene kolluk verecek arkadaşlar. Yani ikisi de hatta bufflarına kadar aynı. Yani buradan giysi kasmak gibi bir taktiğiniz olmasın. Fakat bunları parçaladığınız zaman da tüy veriyor. İşte çeşitli mesela zırh attıysa zırhın parçaları parçaladığınız zaman verdiği şeyler farklı. Mesela bunu parçalarsam tüy verecek. Benim tüylerim full olduğu için yere atacaktır. Bu sefer mesela pigmentler verdi. Yani bu da iyi bir şey aslında. Parçaladığınız zaman işinize yarayan şeyler veriyor. Burada yapmanız gereken tek şey dediğim gibi ya karşıya uçacaksınız ya da mesela şunu yapabilirsiniz. Biraz uzaklaşırsınız. Şu şekilde. Eğer e, farklı bir airdrop'taysanız buradaki uzaklık yetmeyecektir. Burada buraya gelmeniz yetmeyecektir. Dediğim gibi yine karşıya geçmeniz gerekiyor. Fakat bunu yapabile, yapılabildiği, yani kolay çıkılabilen airdroplar da var. Aynı sistem yine geçer. Yani uzaklaşmanız yeterli arkadaşlar. Söylemem gereken iki tane önemli şey daha var. Şimdi bu airdropları oyun başında yaparsanız bu bug'ı, şöyle bir artısı var. Oyun başında zombi kesmek, karanlık bölgelere girmek çok zor arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Yani özellikle kabus modunda. Oyun başında para sorununuzu çözecektir. Çünkü git gel yaparak para kasacaksınız.
Ee, bir olayı daha var arkadaşlar. Biliyorsunuz ki efsane level'ı kasmak da zor. Zorlaşıyor bir süre sonra. Ha, efsane level'ını nasıl kasarsın? En iyisi kovalamaca yapmaktır. Biliyorsun ki söyledim daha önce. Fakat e, teknoloji kasarak da bunu pazara vererek de belli bir miktarda X P kazanabiliyorsun. En çok e, X P veren zaten askeri teknoloji olması lazım yanlış bilmiyorsam. Teknolojiler de ne işe yarıyor? Oyun başında biliyorsunuz ki kancanız, e, feneriniz vesaire, paraşütünüz, bunları teknolojilerle yükseltiyorsunuz. Ve yükselttiğiniz zaman gerçekten de oyununuzu değiştiren e, aletler bunlar. Mesela paraşütü hiç geliştirmeden kullandınız mı? Kullanmışsınızdır illaki. Yani süzülemiyor bile. Yükselemiyorsunuz, hızlanamıyorsunuz. Teknoloji bulduysanız çok hızlı bir şekilde bütün airdroplara gitme şansı kazanıyorsunuz. Uçabiliyorsunuz. Çatılardan çatılara çok rahat geçiyorsunuz. Kanca da aynı şekilde. Yani ilk baştaki şu halinden geliştirdiğiniz zaman böyle Spider-Man gibi gezebiliyorsunuz. O yüzden teknoloji kasmanız gerekiyor. Ben de size bu, bugün bunu sunmak istedim. Bu arada aklınızda bir farm, kanalda eksik olan, sizin de ihtiyacınız olan bir item vesaire varsa bunu bana yorumlarda belirtin. Onunla ilgili bir e, video, taktik e, bulabilirsem de çekmeye çalışırım. Fakat tek söyleyeceğim şey şu. Kadum'la ilgili e, şu an legal yoldan alınabilir bir durum yok. Yani illegal yoldan alınıyor. Dediğim gibi hile yaparak ya da kod yazarak, kodsal programlar kullanarak oyuna yazabiliyorsunuz. Fakat dediğim gibi yani legal yoldan olan şeyleri isterseniz benim için daha iyi olur. Çünkü genelde insanlar hile kullanmadıkları için beni izliyorlar. Ee, bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Umarım işinize yaramıştır. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.